Değerli arkadaşlarım, depremin sabahından ağırlıklı Maraş'taydık. Tıpkı Kocaeli'de olduğu gibi Maraş'ta da yapmaya çalıştığımız işlemlerde devamlı bize sahip çıkan Sayın Valimize öncelikle huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Şimdi değerli kardeşlerim, bazı rakamları paylaşırsam sanıyorum bölgemizin yaptığı hizmetleri ve yardımları daha iyi anlama imkanı olur. dört yüz kırk yedi bin iki yüz doksan gıda kolisi göndererek neredeyse bir şehrin ihtiyacı olabilecek gıda paketini sadece tek başına Kocaeli karşıladı. Bunun yanında dört yüz yirmi dört bin üç yüz elli iki su kolisi yine bu şehir bölgeye ulaştırdı. Neredeyse iki yüz bin adet yine maskeyi, yüz kırk bir bin battaniyeyi, yüz on üç bin beş yüz yetmiş iki koli giyim yardımını, altmış bin koli çocuk bezini, yaklaşık elli bin hijyen ve temizlik malzemesini, otuz altı bin sobayı, yedi yüz altı konteyneri, elli prefabrik iş yerini, beş bin civarında yatağı ve otuz bin civarında dezenfektanı, neredeyse bin üç yüz elli tır yardım malzemesini bölgeye göndererek gerek Maraş'ta gerek Hatay'da gerekse diğer deprem bölgelerinde açık ara destan yazan siz kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. O bölgede görev yapan bir vali olarak bir kez daha bu şehrin valisi olmaktan, hizmetkarı olmaktan büyük bir onur ve gurur duydum.